Bazen söze gem vurmak, onu söylemekten daha zordur. Kalbe geldikleri gibi söylenen bu satırlar, hakkında yazılmakla şereflendikleri zatı kırarlarsa, sığınacağımız yine onun engin şefkatidir. Bu suyun ötesinde bir yiğit var. Yiğitliği idrakler ötesinde. Bir yiğit ki hasreti, hasretler kalesinde. Bir yiğit ki gözyaşı, ab-ı hayat mesabesinde. Bu suyun ötesinde, garipler ülkesinde, gurbetin köşesinde bir yiğit var. Vuslatında hasret var, hüzün var neşesinde, gülmesinde gözyaşı, hicran var bu sesinde. Bir yiğit ki hasret yumağı bir kalp var göğsünün kafesinde. Ve suyun bu yanında yiğide hasret milyonlarca can. Ayaklarında demir bukağı, ruhlarında hafakan, dudaklarında tek dua, vuslat-ı canan. Yer yer kaddi bükülmüş iradelerinin hazin halleri, dramını anlatıyor memleketlerinin.
Yiğidim, hele dinleyiver olup biteni. Sen dertli, vatan dertli. Oturup ağlayalım. Ağlayıp da sinelerimizi dağlayalım. Yiğidim, hele dinleyiver olup biteni. Bak neler oldu senin gittiğin günden beri. Depremler vurdu yetim bıraktığın yerleri. Değerler alt üst oldu. Mukaddesat sahipsiz. Tarihi yağmaladı bir düzine talihsiz. Her tarafta harabeller, baykuşlara seyran, ruhsuz ve sapkınlara kaldı sahipsiz meydan.
Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki dönersin ümidiyle bekliyorum. Kavuşma hayalini hasretime ekliyorum. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Yiğidim, dikip bıraktığın fidanların suyuna hasret. Yeşermeden hazan görmüş yapraklarında okunur gurbet. Görün ki yiğidim, hasretimiz gün be gün katlanmakta. Gülüşlerimizin arkasında hicranımız saklanmakta.
Məndən dəryanın o tayındakı igidi soruşanda, o deyirəm həsrətin mənasını dəyişdirən adamdır. Sevirəm, sevirəm və ölənəcən həsrətindəyəm. Lakin sanırlar ki, ona qovuşmaqdır əməlim. Xeyr əfəndim, xeyr igidim. Mən sənin Anadoluya qovuşmanı istərəm. Anadoluya qovuşmana həsrətəm.
Mən sənin Anadoluya qovuşmanı istərəm. Anadoluya qovuşmana həsrətəm.
Mən sənin Anadoluya qovuşmanı istərəm. Anadoluya qovuşmana həsrətəm.
Evet, biz senin Anadolu'ya kavuşmana hasretiz. Ve bu hasrettir bizi bir mum macerası gibi yakıp eriten. Bu hasrettir kıvılcımlar saçan o ürperten sönüşten. Ancak sen söyledin, kıvılcımda mesajlar varmış dönüşten. İşte bu dönüş umududur nasibimiz gülüşten. Susadık himmetine ve sen öğrettin bize kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir diye. Herkesin müdafadan ümidi kestiği zaman taarruzu başlayan bir milletin çocukları olduğumuzu sen söyledin. Sen öğrettin bize birkaç samimi insanın dünyaya meydan okuyabileceğini. Sen aktardın bize Nebi'den muştulu haberleri ve senden öğrendik hüzün yağmurlarında hasretin acıları kadar sevginin ve umudun müjdesinin de olduğunu. Her kışın bir baharı, her gecenin bir neharı var diyen yiğidi de sen tanıttın bize. İslam'ın evlatlarının darmadağın halini tahsil için dünyaya yayılmak olarak anlamayı, her sürgünün toprağın bağrına atılmış tohumlar gibi sürgün sürgün filizleneceğini de ondan öğrendik. Gidilen yol senin yolun olunca yolcuların hali de sana benzer oldu. Gurbeti hicret, eziyeti hizmet bildik peşin sıra. Hasreti hazla kucakladı genç öğretmenlerin ve derdimi seviyorum dedi milletin derdini dert edinenlerin.
Sen gelmeden önce, sevdalıların Asya yollarına dökülmeden önce, biz de hasrettik Türkiye'ye, Türklüğe, Anadolu'ya, Türk insanına, bize geri getireceğiniz benliğimize hasrettik. Bilmezdik Asya'da açılan her okul küçük bir Anadolu'ymuş. Bilmezdik bu gelişler mana doluymuş. Gelenlerin kalpleri sevda doluymuş ve bilmezdik ki bu gelenleri gönderenler varmış. Bu okulları yaptıran ağabeyler varmış. Onlara hizmetin ağabeyleri diyorlarmış. Dediler bu ağabeyler de hasretmiş suyun ötesindeki yiğide. Dediler bu ağabeyler de sessiz sessiz ağlarmış. Sessiz ve sensiz ağlarlarmış.
İşte benim sözüm bu ağabeylerime, batıdan doğan sevda güneşlerime. Ey varlıklarıyla yoklukta varlık cilvesi gösteren ağabeylerim! Ey beklediğimizi bilmeden beklediğimiz hizmet ellerine gönderen ağabeylerim! Silin gözyaşlarınızı silin. Siz hasret duyduğunuz yiğidin hasretini giderdiniz. Siz maşukunuza aşkların en güzelini hediye gönderdiniz. Siz hep vatan bayrağının dalgalandığı yerdir derdiniz. İşte dünyada yüzlerce Türkiye kurdunuz. Artık şu alemde her yer sizin yurdunuz.
Suyun ötesindeki yiğit dede, senden bahsettiler ağabeylerim bana. Uzaklaştırmışlar seni vatanından, vatandaşlarından. Geri gelmeyesin diye planlar kurmuşlar.
Ama Yiğit dede, korkma sakın yalnızlıktan. İsmin düşmüyor abilerimin dua eden dudaklarından. Allah'ımız seni elbet bir gün bize ulaştırır. Seni elbet kardeşlerinle kucaklaştırır.
Suyun ötesine geçenler bilir. Pencerede sallanan bir el uğurlar her ayrılanı. Bu el dünyaya mesajlar gönderir. Sevindirir, teşvik eder, avutur ve güldürür her ağlayanı. Bu gelen satırları hissedenler biliyor. Pencerede sallanan el bizlere sesleniyor. Yiğitlerim, hasretleri karşısında ebedi vuslatla müjdelenen yiğitlerim, hicretleri karşısında cennet vaat edilen öğretmenlerim, malları karşısında ebedi saadeti alan esnaf kardeşlerim, yiğit ağabeylerim, kemal erimezlerim, kemal-i ubudiyetle mum gibi eriyenlerim, ideal ruhlarda gurbet bir balayıdır bilene, medrese-i Yusufiye'ye girmektir ki ruh bilene, suyun öte yanındaki yiğitlerim, sudan yarattı hepimizi Mevla, su suyu ayırır mı birbirinden? Asla. Aramızdaki koca okyanusa inat, büsbütün bir kalbiz biz. Heyhat! Bizler ölüm gurbetini bile ebedi vuslat bildik. Bizler ölülerimizle birlikte koşturmaya devam ettik. Müjdeler olsun size ki hizmetinizi hicretle şahlandırdınız. Selam olsun sizlere ki hasreti benimle paylaştınız. Yiğitlerim, budur sizden son dileğim. Toprağın bağrına saçılan ışık tohumları gibi yayılın cihana. Yerde gezen yıldızlar olun, sineleri hazırlayın fethi Kur'an'a. Gül olun, gülhan olun, gülberk olun, gülistan olun, nur olun, lem'a olun, berki bekre mihman olun, gönüllere rehber olun, hicretle yürüyün Hazreti Rahman'a. Ey suyun ötesinden selam gönderen el! Ey milletinin derdiyle dertlendiği gibi gurbetteki evlatlarının garipliklerini de paylaşan pehlivan!
Ve ey Medine'si muasır medeniyetin merkezi olan hicretteki civan. Diyorsun ki İslam güneşi batıdan doğacak. Diyorsun ki asrın idraki Kur'an'ı okuyacak. Hey gecemizi aydınlatırken uzaklaşan kamer. Senin batıya hicretin ışığın rahmi madere çekilmesiymiş meğer. Işığını batının ve doğunun ve üzerinde güneş batmayacak İslam yurdunun daim parlayan güneşi yapmak borcu olsun boynumuzun, borcu olsun boynumuzun.